Kanalıma hoş geldiniz. Minecraft oynuyorum.
Yanında tabii ki Pro Minecraftçı Ali Emir.
Ben ilk baş burada şey yapıyordum galiba. Ay. Arkadaşlar burada ben koyun bahçesi yapıyordum da.
Bir tanıt. Ne yapmışsın? Bayağıdır göstermiyorsun.
Ha. O zaman dur bir dakika. Ben ellerimi boşaltayım bir. Mesela onun yerine şu çiti ay atmayalım.
Arkadaşlar bir dakika, sen ne istiyordun böyle? Ee,
Hı?
sen bir tane yumurta istiyordun ya arkadaşlar.
Ne yumurtası?
Hani böyle ee, yanından böyle küçük şeyler, sinir bozanlar çıkıyordu ya.
He işte o. Şimdi söylemeyeyim. Onun ismini aslında ben biliyorum. Ama kötü bir şey.
Neyse. Değişik.
İşte, acaba yumurtası ne ya?
Sinir.
Somon o.
Somon değil. Bu, bu değil, muhafız değil. Arkadaşlar arıyoruz ama bulamadık bir.
Sarılı e, sarılı
Uyandırıcı var. Sinir bozan.
He, onu biliyorum.
Hiç denedin mi Ömer?
Denemedim.
Belki sinir bozandır.
Hayır. Denedim. Yanma. Köylülerim ölüyor.
Ha.
Kılıcı al.
Sen kimsin oğlum?
Keskinlik iki. Heh. O. Elmas kılıç mı? Elmas kılıç varmış ya onda.
Evet.
Şu köylüyü öldür. Dur bir dakika ben yapayım.
Bir dakika, uyandırıcı var. Bu ne oluyor?
Uyandırıcı mı? <gasps> Yanma! Öldür öldür öldür.
Bak buymuş.
Öldür.
Uyandırıcı. Ömer bak bunun adı uyan...
Aa, o köylülere saldırmıyor mu?
Al. Bak Ömer, totem düşüyor.
Ana. Evet. Neyse ben oynayayım.
Gördün? Uyan, uyandırıcı bak onun adı, gördün?
Uyandırıcıymış.
Bak o da siyahlı.
Anladım. Tamam. Anladım anladım.
<laughs> Arkadaşlar Ömer bayağı bir korktu.
<laughs> Ne yapayım, köylülerim ölecek diye korkuyorum yani. Şuraya bir tane daha köylü koyayım. Çünkü öldü az önce. Şehit oldu. <laughs> Şuraya çit koyalım. Ay, kapı lazım.
Yok, kapıya gerek yok.
Hmm.
Kapıyı ama boş ver. Yoksa koyunlar oradan çıkar. Çıkar, çıkar.
Ee, koyun yumurtası.
Alayım mı?
Dur ya, ben ben biliyorum.
Biliyorsun.
Ha.
Burada değil. Burada değil.
Neredeydi?
Burada da değil. Burada da değil. Burada da değil. Burada.
Burada biliyorum zaten. Kafam karıştı. Heh. Koyun. Şu koyun.
Bak şu. Heh, koyun.
Biliyorum yani, ezbere biliyorum.
Bir tane de yavru çıksa keşke.
Anayım. Neyse dışarı çık.
Aa, gri.
Aa, gri koyun. Ben böyle renkli koyunları seviyorum. Öyle. Allah Allah. Kardeşim niye oraya giriyorsunuz acaba? Nedeni ne? Neyse. Dört koyun olur.
Bir tane daha koyun koy.
Köylü koydum la.
Aa, Ömer.
Ne?
Bak şu oldu. Onu öldürme öldürme.
Niye?
O artık böyle bir köy şeyi oldu. O onu o, o kalsın bak, onun üzerinde takasa bas.
Hayır. Ya dur.
Onun üzerinde takasa bas.
Ana. Lan sen mi öldürdün benim köylümü? Ha? Ha? Bir de çocuk be. Çocukluğa da şey olmaz ama. Abicim burası ne ya? Pazar mıdır burası? Ne ya? Allah Allah.
Öldür ya.
Pazar mı ne bu?
Lan yavaş yavaş. Heh. O dışarıda olan koyunu da öldür bari.
Allah Allah. Yok ya. Kalsın hayvan.
Ezan okunuyor arkadaşlar. <laughs> O köylü oraya nasıl geldi?
Ne? Ana! Nasıl deldi o? Benim kardeşim deldi diyor. Ana yandı köylü. Suya çık. Girsene suya. Tövbe tövbe. Adam suya girmiyor. Hı. Gerçi cana gitti.
Ömer şimdi bana bir etrafı gösterir misin?
Ha?
Etrafı gezdirsene bana.
Hemen gezdireyim. Bak burada at çiftliği yaptım. Yavru taylar falan büyüyor.
Böyle az daha yukarı çıksana.
Ha?
Yukarı. Böyle köyüne yukarıdan bakmak isterim.
Bak.
Oo, biber. Bir gezelim.
Şurada da çadır yaptım bir tane.
Bu kırmızı beyaz diye.
Hı hı. Çadır orası. İçinde çok güzel soba bile var. Bu arada benim zırhlarıma bakmak ister misin Ali Emir abi? Bu da çiftlik sandığı. Bir bak içine.
Ha, buna dikkat et. Bunu belki yakar. Tamam.
Çiftlik sandığına bak.
Oo, güzel. <clears throat> Lan çıkamayayım. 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 Burası kimin?
Köylü. Dere.
Burası. Açayım.
Aç.
Oo.
İstersen bir kalk şöyle. Bak kurbağa akvaryumu bile yaptım. Gerçi diyemiyorum. Ve şuradan şey yap.
Of of.
Ali abi. Bas.
Bir dakika bir dakika.
Üste çık. Bak şurada balon balığı şeyi bile var. Bak kurbağa yeri var. Bu arada benim e, şeylerim de var.
Sana gel online'in.
Lan! Vurma. Somon balığı.
Hmm.
Yavrular da var.
Hmm.
Bak şurada da balon balığı akvaryumu var.
<clears throat> Burası.
Şu an. Bak. İçinde balon balıkları var.
Bunları yiyince zehirleniyorsun. Biliyorsun değil mi?
Hmm.
Süt içmezsen ölüyorsun. Bu ne?
Ama ne?
Bu ne?
Ana! O yatak oraya nasıl geldi?
Bu ne? Bu ne?
Şu da köyümüzün zili.
Bir çıksana ley. Ulan çık diyorum.
Dur ya. Bir bana ver telefonu.
Çıktı.
Ben göstereyim sana.
Oh. Çıktı ben.
Ben sana göstereyim.
Bir dakika ben kendim bir araştırayım. Ama lav ne alaka?
E hani demirci burası.
Ha. Ya hayır böyle lava ortalık yere koyarsan yanarlar.
Gece mi oluyor?
Hmm.
Akşam oluyor. Yat. Ver bir.
O.
E versene.
Onlar girmişler yine.
Neyse. Sabahleyin şey yaptım. Yaparım. Bu arada evimi de göstereceğim sana. Bir tane papağan var.
Hızlı hadi. Ama sen bence bu bölüm bize her yeri gözler, göster. Ge- göstermem bitince bakacağız.
Abicim burası pazar mı ya? Dur dur. Ya dursana. Pazar mı abicim burası? Niye geliyorsunuz? Allah Allah. Sanki pazar. Pazardan bir sürü kişi bir şeyler bir şeyler alıyor. Allah Allah.
Sanki millet coin alıyor.
Hı.
Aslında var bu coin da satabilirsin.
Bak burada Ali Emir abi. Ee, bak papağanım var burada, siyah papağanım.
Hani?
Bak.
Aa, niye hapsettin onu?
Kafes.
Kafesten ama çıkar bazen deriz.
Ona. Bu köylü abi ne yapıyor?
Burası neresi ley? Burası neresi?
Evim.
Senin evin.
Evet. Alayım bir tane. Envanterimde evet var. Abicim niye benim evime giriyorsunuz?
Çıkar şu evin, çıkar şunları evinden Ömer.
Hı?
Bunlar kim hayırdır ya?
Misafirliğe gelmişler ne yani? Bu da benim sandığım.
Zenginsin dayı. <laughs>
Baksana kötü.
Ya bunlar ne yapıyor böyle ya?
Çık ya. Bir. Bir köylü gitti. Sen de git. İki köylü gitti.
Ama evine girenleri bence öldür. İzinsiz giriyorlar yani köyün sahibinin evine.
Tövbe tövbe. Köyün sahibiyim ya. Muhtarıyım ben. Bak. La ilahe illallah. Buraya niye geliyorsun kardeşim? Allah Allah. Gelmeyin dedik.
Oo bak bir tane çiftçin oldu.
Ha?
Bak bir tane çiftçi köylün oldu.
Bak bunlar benim, benim evime niye geliyorlar?
Çok merak ediyorlar belki de.
Bu arada ben koyunlarımı kırpabiliyorum.
Biliyorum.
Kırpayım mı?
Hı.
Allah, niye vurdum ben? <laughs> Koyunlar çok komik oluyor.
<laughs> Bakıyor hep sana.
Seni de kırpayım mı? Kırptım. <laughs>
Üzerine basılı tut öyle de kırpıyor.
Bu arada Ali Emir abi ve arkadaşlarıma e, göstereyim zırhlarımı.
Oo arkadaşlar bu zengin.
Tamir bir. Tamir bir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna da geldik. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.